Günaydın, ee, ne kadar günaydın olabilecekse o kadar günaydın elbette. Biz birini bitirmeden cinnetin bir diğerini yaşamaya başladık çünkü. Dün e, bu saatlerde Dağlıca'daki terör saldırısını konuşuyorduk. E, Genelkurmay'ın resmi açıklamasıyla şehit olan 16 askerin arkasından konuşuyorduk. E, başka bir acı daha yaşadık. Bu kez 13 polis memuru şehit oldu Iğdır'da e, ki... Bölge göreceli olarak teröre karşı biraz daha ne diyelim daha uzak bir bölge. Bu tarz terör saldırılarının çok sık yaşandığı bir yer değil. Daha önce denemeler olduğunu biliyoruz ama çok sık yaşandığı bir yerden de söz etmiyoruz bir yanıyla. 13 polis memuru bu kez şehit oldu. Oradaki Nahçıvan sınır kapısındaki pasaport sorunlarını, gümrük işlemlerini korumak üzere görevlendirilen ee, i̇çlerinden bir tanesiyle de uzun süre belki 12 yıl 13 yıl e, Ankara'da çeşitli görevlerde birlikte çalışmıştık. Yan yanaydık. Eee Fehmi Şahin e, genç bir polis memuruydu. Kemal Derviş'in korumasıyken eee tanışmıştık. Hani Kemal Derviş'in Türkiye'ye ultra süper yetkilerle geldiği dönemi hatırlıyorsunuz. Değil mi? işte o dönem koruma polisi olarak verilmişti yanına genç bir polis memuru. Demek ki 2000'lerin başlarına dayanıyor. Muhabir koruma ilişkisi biraz ilginçtir. Genelde karşılıklı itişmeye dayanır ama çok zarif, çok nazik bir insandı Fehmi. Arkasından Allah rahmet rahmet eylesin demekten başka bir şey gelmiyor. 13 polis memuru şehit oldu. Ama bununla birlikte Türkiye acısını yaşamak konusunda geçmişteki örneklerden çok da fazla ders almadığını gösteren bir ülke oluyor hızla. Geçmişteki örneklerden kastım şu, daha Sivas'ın üzerinden kaç yıl geçtiğini hepimiz hatırlıyoruz, 1993'ün üzerinden. Ee, yine geçmişe dönecek olursak, Maraş olayları var Türkiye'nin yaşadığı, pek çok başka olay da var, tekil olaylar da var. Ee, biz bu cinnet hastalığından, yakıp yıkma hastalığından kurtulamıyoruz. Biz diyorum, çünkü toplumun bir kısmı sadece bunu yapıyor deyip bu işten kurtulma şansımız hiçbirimizin yok. Bu toplumun içinde yaşanıyor bunlar. Ee, çok kolay gaza gelip çok kolay dolduruşa gelip e, bir anda her şeyi kaybedip yakıp yıkmaya başlıyor başlayabiliyoruz Dün bunun örneklerini gördük. Dün sabah yayında söylemiştim 40'tan fazla HDP binası saldırı altında diye ee, Aslında rakam Parti tarafından öğleden sonra açıklandı 128 binaya saldırıldı söylendi. Yine de hiçbir herhalde dün geceki kadar e, sıkıntılı olmamıştı HDP genel Merkezi yakılmaya çalışıldı. Pek çok ilde, pek çok ilçede HDP'nin parti büroları yakılmaya çalışıldı. Bu bir kere kendi içinde çok ciddi bir çelişki barındırıyor. Özellikle Türkiye'de kendini milliyetçi olarak tanımlayan kesim açısından çok ciddi bir çelişki içeriyor, barındırıyor. Hatırlayacaksınız Düzova'da siyaset kavramını bu ülkede dile getiren kişi Mehmet Ağar'dı. Bir dönemin Susurluklu adı anılan İçişleri Bakanı, eski, bir eski Emniyet Genel Müdürü, ee, hani özellikle milliyetçi camiaya yakın ne ama milliyetçi camianın içinde bu e, hani daha derin yapılanmaya çok yakın olduğu ifade edilen bir insan Mehmet Ağar ilk kez o dile getirmişti bunu. daha e, dağda terör yapacaklarına düz ovaya inip siyaset yapsınlar diye. Şimdi siyaset yapmaya çalışan bir parti var. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Beğeniriz ya da beğenmeyiz fark etmez. Ama e, Durul Türkeş'in ihracından sonra mecliste dördüncü parti, üçüncü parti haline gelmiş bir partiden, HDP'den bahsediyoruz. Şimdi Düzova'daki siyasetin içinde bir takım insanlar, hani o çok klasik klişeye sarılmak istemiyorum ben, karanlık güç odakları falan filan. Çünkü bunların hiçbir karanlık falan değil. Bu insanların kendini kandırma metotlarından bir tanesi. Ben yapmadım, kedi yaptı demenin başka bir yolu bu. Karanlık güç odakları falan değil. Bir takım odaklar ama elbette. Onlar düz obada yapılan siyasetin önüne bu kez engel çıkarmaya başladılar. Çünkü yasal, meşru, seçilmiş ne derseniz deyin. Yani bundan hoşlanmıyor olabilirsiniz ama 7 Haziran seçimleri sadece bazıları için iktidar arayışı değildi. Her siyasi parti kendi iddiasını gündeme getirdi, öne çıkarttı ve bir şeyler anlatmaya, seçmenini etkilemeye çalıştı. Bunun sonucunda da oy aldı ya da almadı. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama... Ee, Sonuçta yaşananların içinde meşru bir siyasi partiden bahsediyoruz hepimiz. Ee, bağlantı kesildi. Sizden kaynaklı bir şey olabilir Zeynep Hanım. Ee, bu arada yorumları alakalı aşağıda görüyorsunuz. Özellikle böyle günlerde hani ağzının ayarını tutturamayan, özellikle ağzının ayarı tutmasın diye para verilip coşturulan tipler var biliyorsunuz. Onları sevindirmemek için dün söylemiştim tekrar söyleyeceğim. Yani Onlarla fikir mücadelesinden kaçtım falan hiç düşünmeyin fikirleri olmasa da bu değil derdim. Sadece bu uygulama periskop uygulaması benim gibi hani profesyonel işi televizyonculuk olan bir insan için aylık sıkıntılı. Neden? Dün göstermiştim bir daha göstereyim. Yorumlar biriktiğinde neredeyse yaklaşık işte şu seviyeye benim burun izamı falan geliyor ve biz görüşemiyoruz. Dolayısıyla bu herifler kazanmış oluyor. O nedenle yorumlar kapalı ama dün Twitter adresi açık. Oradan da yazabilirsiniz. Zeynep Hanım, Zeynep Çakır'ın yazdığı gibi internette bir sıkıntı var dün akşamdan beri. E, Twitter'a, Facebook'a işte farklı uygulamalara ulaşımda zorluk oldu. İnternetin yavaşladığı <laughs> söyleniyor. Bilmiyorum şu an için biz bağlantı kuruyoruz gibi. Her neyse biz nerede kalmıştık? İşte o meşru seçilmiş siyasi partinin e, bürolarına saldırı başladı dün akşam eş zamanlı olarak. Bir gün önce de eş zamanlı olarak e, Benzer şeylerin yaşandığını görmüştük biz. Elbette tesadüf değil bu. Yani akşam saatlerinde dün e, ülke ocakları e, yürüyüşler yapacağını duyurdu. Ama ülke ocaklarının yaptığı yürüyüşlerden sonra sanki iş sadece ülke ocaklarıyla sınırlı kalmayacak şekilde altını çizerek söylüyorum bunu. Sadece ülke ocaklarıyla sınırlı kalmayacak şekilde farklı e, yerlerden katılımlarla da e, desteklenir hale geldi. Nereden biliyoruz bunu? <laughs> Türkiye'nin birçok yerinden, özellikle sosyal medyadan, ülke ocaklarına bağlı gruplardan duyurular yağmaya başladı akşam saatlerinde. Biz yürüyüşleri yaptık, tamamladık ve herkes evine, evine döndü diye. Ama evine dönmeyenler vardı o saatler içinde. Evine dönmeyenler biraz da dönmek istemediler. Belki döndürülmek istenmediler. Kim olduklarını şimdilik bilmiyoruz. E, polis çok net araştırmadığı için Bilemeyeceğiz de muhtemelen. Onu nereden biliyoruz? Hürriyet gazetesinde dün akşam ikinci saldırı yapıldı biliyorsunuz. Ben eleştiri hakkımı hala saklı tutuyorum ama dün sabah söylemiştim. İlk saldırı sırasında eğer çıkıp ortalığı birbirine katabilseydi Hürriyet, Doğan grubu yani bu yaşananlardan kimlerin suçlu olduğunu biliyoruz deyip dik durabilselerdi. Muhtemeldir ki ikinci saldırının yaşanması bu kadar kolay olmayacaktı. İçeride yüzlerce, onlarca, yüzlerce gazeteci arkadaş yine mahsur kaldı, Yine onlar yaşadılar. O binanın çalışanları yaşadılar o sıkıntıları. Ee, ama dediğim gibi o eleştiri hakkımı saklı tutuyorum. Ve hala aynı noktadayım. Ee, birileri üzülür, birileri bize kızar. Birilerinden sıkıntı yaşarız diye düşünerek ilk saldırı nasıl saklandıysa dün arkasından devamı geldi onun. Diğer medya kuruluşları. NTV mesela Türkiye'nin ilk haber kanalı. Benim de 10 yıl boyunca mensup bulunmaktan gurur duyduğum bir televizyon kanalı. Şu haliyle değil ama. Parantez içinde bunu söylüyorum. Bir haber kanalıyken. Dün mesela e, CNN Türk'ün de içinde bulunduğu Doğan binasında bu saldırı varken e, NTV'de hiçbir şey yoktu. NTV'de hala hayat normal akışında, günlük normal seyrinde devam ediyordu. Biz birbirimizi kollamayı, ezde camiası olarak Birbirimizle hesaplaşmaktan daha geri planda gördüğümüz sürece <laughs> bunlar yaşanacak maalesef. Dün Hürriyet'e yapılan o ikinci saldırı sırasında, işte şu anda bizim de kullandığımız, bizim de üzerinden bağlantı kurduğumuz periskop uygulamasından yayın yapan pek çok gazeteci arkadaş oldu yine. Buna rağmen, mesela dün de paylaştı bu görüntüyü, e, polislerin, Göstericilerden iki tanesinin önünden çekildi. Hatta birini diğerinin birini de kenara çektiğini bir polisin diğer polisi de kenara çektiğini gördük biz. Yani el sürülmedi o insanlara. Hiçbir şey yapılmadı. Bir kamyonla geldiler. Tıpkı 2001'deki o büyük esnaf eylemindeki gibi tam doğanı karıştıran o kırmızı kamyon gibi bir kamyonla geldiler. Ortalık birbirine girdi. Camlar çerçeveler yine indi. Hürriyet e, gazetesinin genel yayın yönetmeni Sedat Ergin CNN Türk'te çıktı. Haklı olarak Büyük bir sinirle ama yine de itidalini korumaya çalışarak e, neler yaşandığını anlattı. ve ilk kez korkuyorum dedi. Korkunun boş olmadığını hepimiz biliyoruz. hani Hiç kimsenin de cengaverlik yapacak bir hali yok. Bugün burada eğer konuşuyorsak hani e, kılıcı palayı çekmiş insanlar olarak değil sadece gazetecilik mesleğinin namusu üzerinden bunları yapmak gerektiğini düşündüğüm için yapıyorum ben de. E, muhtemeldir ki, hürriyette çalışan arkadaşlarım da aynı şeyi yapıyorlar, aynı şeyi düşünüyorlar. Ee, çöl kurdu. Rumuzlu bir izleyici demiş ki biraz önce Siyenay Türk polis gözaltına kimseyi almadı diyor. İşte ben de şu anda aynı şeyi anlatıyorum. Ee, dün polis kimseyi gözaltına almadı. O insanlar dün sabah yayında konuştuğumuz gibi rica minnet uzaklaştırıldı. Hadi kardeşim çıkalım artık falan filan diye. Ee, yani iş bu noktadayken Türkiye'nin e, kibritle, cinnetle sınanması An meselesi. Biz defalarca gördük örneğini. Bu kadar bahsettik. Sokaktaki olaylar işte e, dağda silahlı mücadele yapmasınlar, düz ovada siyaset yapsınlar. Türkiye'de e, Türkiye İşçi Partisi milletvekilinin e, Çetin Altan'ın meclis kürsüsünde dövülüşünün üzerinden dahil yıl geçti. Biz çok uzun bir süreden bahsetmiyoruz. Kimse kendini kandırmasın. Yani bizim demokrasimizde hala bu tarz e, nakısalar, bu tarz eksiklikler var. Ama bu tarz eksikliklerimiz var diye de dükkanı kapatıp gidecek halimiz yok. Sadece bunu kaşıyanlara dikkat etmek gerekiyor. Bakın daha bugün üzerinde konuşacağımız, birazdan gazetelere bakarken de göreceğiz, söyleyeceğim ortada ama şimdi yeri gelmişken söyleyeyim. İktidar Partisi'ne yakınlığıyla bilinen değil, iktidar Partisi'ne e, sahilinin işaret parmağı kadar yakın bir gazetenin yazarı, e, Hürriyet Gazetesi'nin bir yazarı Ahmet Hakan'ın, e, istesek seni sinek gibi ezeriz'' sözleriyle tehdit etti. Bugünkü bir köşe yazısından alıntılıyorum bunu. Seni istesek sinek gibi ezeriz. Buradaki biz kim? İşte biz o bizim peşindeyiz şu anda. O biz çünkü bu cinnet hali nasıl yaşanıyorsa o biz. Her kimse o yaratıyor bunu. Çünkü konuşmanın başından beri söylediğim gibi aslında Türkiye'de işin mecliste yapılması, siyasetin mecliste yapılması konusunda bir uzlaşma var bunu başlatan da hatta bu uzlaşmayı teyit eden, doğrulayan da Türkiye'de milliyetçi kesimin e, hatta derin devletin önemli insanları. O zaman kim? İşte o istesek seni sinek gibi ezeriz diyendeki biz kimse o bizden bahsediyoruz biz şu anda. O biz yakıyor sokakları, e, o biz yakıyor insanları, birbirlerini düşürüyor. E, Sünni, Alevi, Kürt, Türk, ne bileyim işte Abaza, Çerkez, Bunların hepsini onlar yapıyor. En ufak hücreye kadar bölündükten sonra da tutuşması çok kolay oluyor elbette. Hem sokakların hem insanların. Dediğim gibi biz bunun örneklerini çok sık yaşadık. Aman ha, aman ha dikkat diyelim. E, dikkat derken bu toplumun hani düşünen, konuşan, neyin, neyin peşinde olduğunu aslında, hayatın ne olduğunu az buçuk bilen, sorgulayan insanlarına söylüyorum. Diğerlerinin çünkü sokağa dökülmesi... O 2001'deki esnaf eyleminde tam Doğan Meydanı'na gelen kırmızı kamyon neyse, dün Doğan Medya Center'ın önüne İstanbul'da giden kamyon aynı şey. İçindeki insanlar da aynı insanlar. Bu insanların toplumsal sosyal bir bilinçleri yok, böyle bir düzeyden bahsedemeyiz. Bu değil zaten üzerinde konuştuğumuz. Ama insanlıktan da nasip almamaktan bahsediyoruz biz. İçinde insanlar varken bir binayı cayır cayır yakabilecek insanlar. Nereden biliyoruz bunu? Gördük çünkü. 93'ün görüntüleri hala hafızamızda duruyor bizim. O insanlar yanarken bir otelde, Sivas'ta Madımak Otel'de, dışarıda yaşasın e, kötüler için cehennem diye bağıran, nasıl yanıyorlar diye, diyen, hatta tekbir getiren insanları gördük biz. Yani cinnet an meselesi. Türkiye'de cinnete bir kibrit çöpü uzaklıkta yaşıyoruz biz. Aman diyelim, aman diyelim, yapmayın diyelim. ve özellikle kışkırtmayın diyelim bunu yapması gerekenlerin, mesela seni istesek sinek gibi ezeriz diyen insanı, insan burada başka kelime olmadığı için kullanılan bir kelime, mesela kurumlarınızda siz çalıştırmayın. Hani bizleri defalarca işten attırdınız ya, bizlerle ilgili insanlara ihbarlarda bulundunuz, şu çalışanın şöyle diyor, bu çalışanın böyle konuşuyor sağda solda diye. Bakın bu adam ispatlı. Bugün köşe yazısını açın, göreceksiniz, istesek seni sinek gibi ezeriz ifadesini kullandı. O zaman o zaman bu insanlar e, ne zaman ki oralarda değer bulamayacak, görüşlerini böyle anlamsızca ortaya dökemeyecek. <laughs> o zaman hem medyada biraz daha gelişme olacak hem de medya üzerinden toplumun gazlanması biraz daha azalacak diye düşünüyorum. Hüsam bir birbinde ülkedeki basının nasıl özgürleşeceğini, müteahhit, sanayici, patronların çıkar ilişkilerinden nasıl kurtarılabileceğini anlatan bir yayın yapar mısınız? Olsa dükkan sizin sayın Can Baran. Çünkü medya karartması ahlaki ve siyasi çöküşün duyarsız ve cahil Toplumun en önemli neden, nedenlerinden saygılar. Saygı sevgi bizden sağ olun. Ben de aynı şeyi düşünüyorum ama medyadaki patronaj yapısının değişmesinin bugün yaşadığımız düzene gelişimizde ne kadar önemli bir e, nokta olduğunu, ne kadar önemli bir gerekçe olduğunu daha ilk gün konuşmuştuk. İlk Periskop yayınında konuşmuştuk. Denkeleriyle konuşuruz ama sizinle aynı fikirdeyim. Bunu bilin. Evet mevzu bu. Bugünün mevzu bu. E, gazetelere bakalım. Gazetelerde acı var. Hepimizin yüreğindeki acı var. İki günde e, 30'a yakın şehit verdik, 30 şehit verdik. Hatta dün akşam saatlerinde gelen e, haberle 30'u da geçti. Ve bütün Türkiye acı yaşıyor. gazetelere de haliyle yansıyor bu. Ana akım medyayla başlayalım. Her sabah olduğu gibi Hürriyet'in bugünkü manşeti gözyaşlarıyla uğurladık. Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun dağlıca da 16 askerin Van'da düzenlenen cenaze törenine katılışı ve orada gözyaşlarıyla fotoğraflanması var. Gazetenin manşetinde ve sür manşette de maalesef diğer açı Iğdır matemi denilerek verilmiş. 13 polis şehit. PKK'lı teröristler Iğdır'da daha önce iki kez saldırı girişiminde bulundukları bölgede yola döşedikleri bombayla sınır kapısında görev yapan polisleri şehit etti denilmiş. Bu arada pek çok e, mesaj gelmiş. Yani sadece bir tane yazardan bahsettin. Sadece o mudur toplumu galeyana getiren diye. Elbette değil. Yani dünden mesela gördüğümüz başka bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizatihi gidip düğününde şahitlik yaptığı bir sosyal medya trolü Hani adama troll diyoruz ama anlıyor mu ondan da çok emin değilim. Ee, o da elbette geleceğiz. Ee, Paper Moon'a da geleceğiz. Bir yere de geleceğiz. Neyse işte hani sosyal, Kaforya kadar gidebildi ya için en fazla. Böyle mekanların adını anarak söylemiş. E bu insanın nikah şahidi Sayın Cumhurbaşkanı'ydı herhalde kulağında şöyle ufacık bükecek hukuku vardır diye düşünüyorum. Bakın ortada adam yazdı gitti. Hürriyete ikinci saldırıda elbette yer almış. E, Hürriyete saldırıya ABD'den kınama dün akşam saatlerinde Amerikan Dışişleri Bakanlığı ve e, Ankara Büyükelçiliği bu konuya ilişkin açıklama yaptı. Kınama ve e, basın özgürlüğü tüm toplumun temel dinamik ilkesidir ifadesini kullandı. Diğer şehit poli, şehit emniyetçilerin de haberleri var. Ağrı'da görevli polis kadri Özkara, Pülmür yakınlarında yol kesen PKK'lı teröristler tarafından kızının gözleri önünde şehit edildi. Mardin'de bir şehit, şehit var. Yine dar geçitte e, bir polis zırhlı araç geçişi sırasında dün söylediğimiz gibi bu araçların neresi zırhlı ben gerçekten merak ediyorum. Ercan Hırçın 37 yaşında o da şehit oldu Allah'tan rahmet dileyelim. Gösterilerde HDP binaları telef olduğu denilmiş hürriyetin haberinde ve hemen yanında da muhalefetin hiç mi suçu yok ifadesiyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün rektörlere yaptığı konuşma el almış. Dün salıydı biliyorsunuz normalde muhtar günü kısmet değilmiş rektör günü oldu e, rektörlere konuştu Sayın Cumhurbaşkanı onları anlattı. Sabah gazetesi PKK'nın inini çifte kıskaç haberiyle girmiş. Dalca'da 16 askeri şehit eden PKK'lı hainlere dev operasyon. Kuzey Irak'taki terörist mevzileri hem havadan hem de karadan vuruldu. 40 terörist öldürüldü. Biz bu devleti sokakta bulmadık ifadesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün rektörlere yaptığı konuşmadan ve bir hain pusuda Iğdır'da 13 şehit haberi de sürman şekliyle yer almış bugün sabah gazetesinde. Cumhuriyetin sürmanşetinde bu yangını söndürün ifadesi var ve cinnet hali. Tıpkı bu sabah yayında konuştuğumuz gibi onlar da cinnet hali olarak nitelemişler. Başka örneklerle, Beypazarı'nda Kürt tarım işçilerinin araçları yakıldı. Göstericiler otobüslerde linç etmek için Kürt Kürt taş aradı. 14 kentte HDP binaları tahrip edildi. Seyidi Kemer'de İbrahim C. Peşmerge kıyafetiyle fotoğraf paylaştığı için dövülüp Atatürk heykeli öptürüldü. Bakın gerçekten toplumsal cinnet, toplumsal yangının bir anda körüklenmesi an meselesi bu ülkede. Demin size örnekleriyle anlattım. Bizim daha 6-7 Eylül olaylarının yıl dönümünü, ya işte bugün 9 ayın, biz bundan 3 gün önce onu konuşuyorduk. Toplumsal cinnetin nasıl körükleneceğini konuşuyorduk. Ve bugün konuştuğumuz şeyi yaşıyoruz biz. Ökçü gruplar Mersin'in Erdem ilçesinde Kürtlerin ev ve işyerlerine saldırdı. Konya'da 400 Kürt işçi saldırı nedeniyle mahsur kaldı. Alanya'da mesela dün akşam saatlerinde sosyal medyadan izledim. Ben EDP binası hala cayır cayır yanıyordu. Cumhuriyet'in manşeti acı üstüne acı. Türkiye yine en kanlı günlerden birini yaşadı. Da. Dağlıca şehitlerin cenazesi kalkmadan Iğdır'da PKK'lıların yola koyduğu bombanın patlatılmasıyla 13 polis memuru şehit oldu denilmiş. <laughs> Erdoğan hesap vermeye hazırım ifadesi var. Nereden kullanılır? Şahsen ben yaptığım her şeyin hesabını bu dünyada, milletime, ebedi dünyada Rabbime vermeye hazırım. Vallahi Türkiye'de hani hesabı siz vermeye hazır olabilirsiniz de alacak yargı, ben hatırlamıyorum yani öyle bir şey kaldı mı? Neyse. Sözcünün manşeti henüz 16 şehidimizi toprağa vermeden kahpeler 14 evladımızı daha şehit etti. Gözü yaşlı vatandaşı aykırıyor. Yeter, tıraşı bırakın, kandile girin. Ya bunun çözüm olmadığını. Hani gazetelerden, gazete üzerinden goy, goy yapmanın çözüm olmadığını artık hepimiz öğrenelim. Dün akşam, önceki akşam başlayan bu Dağlıca'daki saldırıların ardından başlayan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava operasyonunda defalarca bombalandı orası. Defalarca bombalandı. Bu değil çözüm. Biz bundan bahsedemeyiz artık. Bunun çözüm olmadığını gördük. Nerede gördük? E yaşadık çünkü. Buradan bahsedilen eğer hani oraya tankla, topla, tüfekle girmekse falan filan ya başka bir ülkenin e, şu anda fiilen başka bir ülkenin hala varlığını devam ettiren Irak'ın toprakları olduğunu bir kez daha hatırlatmak lazım bunun. Hani bu böyle basit yapılabilecek bir şey değil. Tıpkı cinnet hali bu işte. Bu gazete goygoylarıyla bizim bir yere gitme şansımız yok. Oralar Türk Hava Kuvvetleri tarafından defalarca vuruldu. Dün akşam da önceki akşam da bu değil ki çözüm. Biz içi boş, samimiyetsiz, planlanmamış, kötü ve son dönemi özellikle kötü niyetli götürüldüğüne inandığım bir çözüm süreci ya da adı neyse işte Barış Kardeşlik Projesi falan filan, demokratikleşme, açılım o süreç nedeniyle bu hale geldik. Çünkü bu sadece siyasi olarak planlaması yapılmış, toplumsal destekleri, toplumsal dinamikleri hiç planlanmamış bir çözüm süreciydi. Belli ki yaşadığımız bize bunu gösteriyor. Ee, Postanın manşeti posta yine tam sayfayı fotoğraflarla kullanarak nereye gidiyoruz? İki günde 31 şehit manşetiyle çıkmış. Omuzlar üzerinde bir asker tabutuyla postanın bugünkü manşeti. Milliyet siyah başlıkla çıkmış bugün. Polis aracına bir ton bomba. Iğdır'da yola, döş yola döşedikleri bombayı yine uzaktan patlattılar. İkisi başkomiser, 13 polis daha şehit oldu. Biri ağır yaralı ifadesini kullanmış polislerin fotoğrafları var şehit polislerin. Önce asker sonra polis 3 günde 31 şehit. Ağlatan veda sürmanşeti bugün Milliyet Gazetesi'nin. Başbakan'dan koruma talimatı bunu unutmayalım. Dün akşam saatlerinde bu hürriye tekin saldırıda başladıktan sonra Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun hem İçişleri Bakanı ile hem İstanbul Emniyet Müdürü ile görüştüğü ve basın merkezlerinin korunması işte halka da kamu güvenliğinin sağlanacağı konusunda garanti verilmesi yani kamu güvenliği sağlanarak bu garantinin verilmesi konusunda bir genelge yayınladı, duyuruldu. E şimdi hepimiz merak ediyoruz haklı olarak. İyi niyetinden şüphem yok. Öyle sormuyorum ama başbakan böyle bir yetkilendirme yapmasa sokaktaki insanların can güvenliği yok mu? Basın kuruluşlarının can güvenliği yok mu? duyurmak mı gerekiyor her seferinde? Demin dedim ya yani gazete manşetleri üzerinden boy boy diye. E, maalesef yönetmelikler bilmem neler üzerinden de goy goy yapılabiliyor Türkiye'de. Örneklerini işte defalarca görüyoruz, defalarca yaşıyoruz. Habertürk'ün manşeti bir veda, acı veda çağrı. Iğdır'da aynı saldırı 13 şehit denilmiş acı üstüne acı haberinin yanında. Dağlıca şehitlerine veda 8 kahraman uğurlandı denilmiş. İtidal ve sağduyuya çağrı diye de gazete üçe bölünmüş birinin sayfasının içinde. Büyük e Özellikle fotoğraflarla etkileyici bir sayfa yapılmış. Yeni Şafak'ın manşeti Yas yok, öfke var. Dağlıcanın acısı dinmeden dün bir kara haberde Iğdır'dan geldi. Gümrük görevlilerinin güvenliğini sağlayan polis aracına pusu kuran teröristler yola döşenen bombayı patlattı. 13 polis şehit oldu. Arda arda gelen saldırılar Türkiye genelinde büyük öfke patlamasına yol açtı. Tam da konuştuğumuz öfke patlamasına yol açmasın. Öfke değil burada asıl olan. Sorgulamaya yol açsın. Neden bizim insanlarımız ölüyor? Neden bu ülkenin güvenlikçileri, emniyetçileri, polisleri, askerleri ardarda arda gencecik yaşta şehit oluyor. Bunu soralım. Bunu sormazsak öfke bize bir şey sağlamayacak ki. Sağlamadığını gördük. 25 senedir gördük. 90'lar bu mücadeleyle geçti. Ve bu yöntemle geçti. Ama bunun çözüm olmadığını gördük biz. Bir işe yaramıyor bu. Biz sormadığımız sürece de hiçbir işe yaramayacak. Bundan çok emin olun. Böyle birileri goy goylayacak, yas yok, öfke var. Birileri dışarıda bastıracak. Ya Allah bismillah Allahu ekber diye. Sonra gruptan biri çıkacak, bir yeri yakacak. Ondan sonra o öfke patlamasını göreceğiz burada bahsedilen öfke patlamasını. Madımak'ta gördüğümüz gibi. Orada da insanlar ciceği böyle yakıldı çünkü. Öfkenizi içinde diri tutun. içinizde diri tutun. İntikamınızı unutmayın. Benim sözlerim değil bunlar. Ya yok öfke varmış yani. Saçmalık var o zaman. Sadece saçmalık var. Bakalım. Mevsimlik işçiler bizimdir. Terör olaylarını bahane ederek halkı birbirine düşürmeye çalışanların doğu kökenli mevsimlik işçilere hedef alması tepki çekti. Valiler ve iş dünyası temsilcileri provokasyonlara karşı uyararak oy birliği ve beraberlik çağrısı yaptı. Zamanın manşeti göz göre göre vuruldular. Zaman da siyah başlıkla çıkmış bugün. Sür manşette de hükümet hala okul basmakla meşgul değilmiş. Yani ne demek lazım? Şu acılarla bir insanı güldürebiliyorlar. Dün akşam cemaatin en e, etkin sesi olan bir zamanlar, en ılımlı ve en etkin sesi olan Hüseyin Gülerce, biliyorsunuz mahalle değiştirdi beyefendi, artık başka bir mahallede yaşıyor. Bir dönem cemaat adına görüş bildirirdi. E, dün mesela e, Hürriyet Hürriyet gibi kabadayı bir gazetenin genel yayın yönetmeninden daha sert bir tavır beklerdim dedi. Sedat Terginin ekrandaki yayını üzerinden. İnsanların gerçekten bozulması da demek ki an meselesi. Ya da bozuk olana çok fazla şey yakıştırıyoruz. Biz sadece trolleri eleştiriyoruz. Bir takım insanlar için önemli oluyorlar. Zamanın manşeti göz göre göre vuruldular. 13 polis şehit. PKK bir ton bombayla saldırdı ifadesi. Bakalım bir gün 400 vekili de ölümlere de saldırılara da hayır başlığıyla çıkmış. Sokaklarda linç kampanyası denilmiş. CHP'den seçim güvenliği için arayış denilerek e, Kılıçdaroğlu'nun CHP Genel Başkanı'nın hem Meclis Başkanı'nın hem HDP ve MHP Genel Başkanları'yla seçim güvenliği üzerinde görüşmeler yapacağı duyurulmuş. Star. Biz bugün Star okumayalım olur mu? Normalde okuyorum biliyorsunuz ama bugün okumayalım. O aşağılık yazıya yer verdiği için bir medya mensubunun açıktan böyle tehdit edilmesine izin verdiği için okumayalım bugün. Vazgeçelim dertlerine yansınlar. Ee, Özgür Gündem uyarıyoruz manşetiyle çıkmış. Tıpkı Yeni Şafak'ınki gibi anlamsız bir manşet bu da. Ee, işte i̇şte hani saraydan yapılan açıklamalar 400 vekil söylemleri gibi. İkinci ikiye bölünmüş sayfa. İkinci bölümde de HDP eş başkanı Yüksel, yüksek tanrı saldırılarının iç savaş provası olduğunu ve Saray Gladyosu'nun planladığını söyledi. HDP sözcü Bilgen de kendimizi koruyacağız dedi. Valla bunun kendini korumakla bir alakası yok. Bunun öncelikle yapılmaması gerekiyor. Bu saldırıların bir an evvel durması gerekiyor. Ama kendini korumaya gelinirse eğer sokaktaki insanlardan hiçbir farkınız kalmaz. Orada o yakıp yıkan insanlardan hiçbir farkınız kalmaz. Bu da doğru bir manşet değil. Vatan omuz omuza demiş Dağlıca'daki ayın pusuda şehit düşen Yarba İlker Çelikcan ve 15 silah arkadaşı dün son kez bir aradaydı. Dünkü cenaze töreninden bahsediliyor. Taraf 400 vekil için 250 can gitti manşetiyle çıkmış ve 7 Haziran sonrası hayatını kaybedenlerin sayısı 250'ye ulaştı ifadesini kullanmış. Hazine Müsteşarlığı'nda tüm yetki Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'la danışmanları Yiğit Bulut ve Cemil Ertem'de denilmiş. Ali Babacan'ın Ekonomi Bakanlığı'ndan ayrılmasından sonra artık yetki buraya geçti ifadesi kullanılmış. Evet yine çeneyi uzattık bugün. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Benimle birlikte olduğunuz için sabahın bu saatinde. Bir kez daha söylüyorum. Biz kibrite de cinnete de uzak bir millet değiliz. Geçmiş böyle örneklerle dolu. Ee, o yüzden ekstra dikkat gayretmesi, gayret sarf etmesi gereken bir toplumuz. Aman diyeyim ne olur etrafınızı, özellikle etrafınızı siz uyarın. Siz uyarın. Yani bu işin nereye gideceği çok net. Geçmişteki örnekler ortada. E, kibrit'in cinnete dönmemesi, sokakların yanmaması için bir takım insanların, bir takım gazetelerin adı gazeteci olan bir grup soytarının yazıp çizdiklerinin hiçbir önemi olmamalı. Toplumsal sağduyu diyoruz ya hani geçmişte o yakıp yıkanlara rağmen toplumsal sağduyuyla nasıl ayakta kalabildiysek yine aynı yolu zorlamak zorundayız. Ne olur kibrit cinnete dönmesin. Bunun için ağlamak zorunda kalmayalım. Bir kez daha. Çünkü bugüne kadar defalarca yaptık. Çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Yarın sabah saat 9'da yine görüşeceğiz. Yine gazeteler olacak. Gazete, gazeteler üzerinden konuşacağız ama asıl gündemi konuşacağız tabii. Lütfen siz de orada olursanız. Siz orada ben buradayken hala konuşacak şeyimiz olabilir. Olacaktır. Çünkü biz patron ne der acaba kızar mı acaba diye konuşmadan yapıyoruz bu yayını. Öyle yapmaya devam edeceğiz. Bu yayını bittikten sonra mediascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Gün içinde de aynı şekilde izleme şansınız var. Ve lütfen yarın orada olun ki konuşacak bir şeylerimiz konuşacak umudumuz olsun. Çünkü biz olabilirsek bu işin altından kalkacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Görüşmek üzere hoşçakalın.